Neyse. Diyeceğim o ki birisinin çıkıp demesi gerekiyor ki benden önce başlayan bu hısımlığı, düşmanlığı ya da benimle başlayan hısım ve düşmanlığı neyse. Çünkü bu iyi bir şey değil. Kin, nefret iyi bir şey değil. Birileriyle zıt fikirde olabilirsiniz, anlaşamıyor olabilirsiniz, menfaatleriniz ters düşmüş olabilir. Her şey olabilir. Yok mu? Benim de var yani. Kırgın oldum, zamanında kızdım ama o kızgınlığı, kırgınlığı içimde taşımayı seçmiyorum. Çünkü bu bana iyi gelmiyor. Beni hasta ediyor, tansiyonumu çıkarıyor, midemi ağartıyor, boğazımda konuşamadıklarım, affedemediklerim, söyleyemediklerim olduğu için boğazımla ilgili sorunlar oluyor falan filan. Şimdi bunu biliyorum. Yani o, o anda yaşadığım durumun bana ne getireceğini artık bu bilinçli halimle bildiğim için her ne kadar kızsam da, e, karşı tarafa, haklı durumda da olsam, yani ona kırgınlık ve kızgınlığımı sürdürmenin bana vereceği zararları düşünerek diyorum ki ya sen yoluna ben yoluma. Ya sen yani şu gerçekten doğru. İlahi bir sistem var, ilahi adalet var. Eğer ben gerçekten kendimin adil olduğuna ve haklı olduğuma sonuna kadar inanıyorsam, tam kalbimde, yüreğimde, o zaman, o zaman teslim olmalıyım. Yani bilmeliyim ki o ruhsal planda, ilahi sistemde, ilahi adalet ve Yaradan duruma el koyacak. Olması gereken zamanda karşı tarafın kendisinde, belki bu yaşamda, belki bir sonraki yaşamda fark etmez, bir şekilde alemlerden birinde, günlerden birinde o kişi de başına bir şey geldiğinde neyi neden yaşadığıyla ilgili bir aydınlanma gelecek. Gelecek yani. Ha, herkes diyor ki ama ben görmeyeceğim, içim soğumayacak. Yani nasıl olacak? Ben görmeyince nereden bileceğim gerçekten böyle bir şey olduğunu? Ya bil bilme, buna inandığın zaman görmene gerek yok ki. Biliyorsun ki zaman izafi bir şey. Yani senin istediğin gün, istediğin saatte olmadı diye olmayacağı şüphesine düşebilir misin? Düşemezsin. Ne olacaksa olacak.
Yani nankör insanlar da olacak, kötü insanlar da olacak, düşman insanlar da olacak, haset insanlar da olacak. Çünkü onların da kendi ruhsal yolculuklarında bunlardan o bütün o duyguları deneyimleyerek diyeceksin ki ya abla deneyimlesin de gelip beni mi bulsun? Yani bana niye zarar veriyor? Ben ne yaptım ki? Ben niye hak ettim ki? Öyle işte yani demek ki geçmişte bir yerlerde senin yine annen, baban, teyzen, amcan, halan, dayın, anneannem, babaannem bir yerlerde benzer bir davranışı bu birilerine yaptı. Yani o karşında gördüğün düşmanın mıdır? Senin canını acıtan mıdır? Nedir? Yani sen de ya da o işte geçmişte düşman dediğin kişinin köklerinde belki de birilerine yaptı. Ne olduysa oldu. Yani bugün bunu yaşıyorsan artık sorgulamanın bunu ben neden yaşıyorumu, yani, e, senin davranışlarınla ilgili bir şeyse gidip fark edebilirsin. Ya dersin ben beş yıl önce atıyorum, misal veriyorum, birisinin hayat arkadaşını ayarttım dersin. Şimdi de bakıyorsundur içindeki duruma, birisi gelmiş senin birlikte olduğun kişiyi bir şekilde senin elinden almaya çalışıyor. Yani bunu ya sen yapmışsındır yaşadığın yıllar içinde ya da senin D N A bağlantın olan birisi yapmıştır. Bu bir şekilde karşılıklı hesaplar kapatılacak. Evet. Niye böyle açıldı alan? Hı? Neden böyle açıldı? Demek ki böyle bir şey var. Şimdi belki bu yaşamda görürsünüz karşı tarafın ne yaşadığını. O da olur. Anne baba da. Evet, ne enteresan değil mi diyorsun? Bazen geliyorlar bana da, şaşırmıyorum. Bana en büyük düşmanlığı annem babam yaptı diyorlar.
Ya diyorsun nasıl olur? Çünkü bakıyorsun anne babaya, aile dizimi yaptığımız sırada bilen alan dediğimiz yerde temsilcilerde anne babayı seçtiğimiz zaman anne baba zaten kendi hayatları travmatik geçen çocukluklar var. Evet, kolektiften konuşuyorum arkadaşlar. Ben bunu anlatıyorsam birisi şu anda aranızda birileri bununla ilgili bir şeyler yaşıyor ve ben işaret kartlarını seçerken bu öne çıktı. Hem bağımlılıklar hem de düşmanlıklar. Bazen de çok bağımlı olduğumuz kişiler bize düşmanlık yapıyor. Çünkü bize annemiz babamız olamayacaklarını göstermek için bize onları o kadar çok değerli bir yere koyuyorsak hak etmedikleri halde, annemiz babamız olmadıkları halde annemiz babamızmış gibi en merkeze koyuyorsak onlar da bize anne babamız olmadığını göstermek için ne yapacaklar? Düşmanlık yapacaklar, nankörlük yapacaklar. Böyle. Çok üzüldüm ya, otuz kişi şu anda YouTube. Dün güzeldi. Tabii Instagram kapalı olduğu için Instagram'dakiler YouTube'a gitmişti. Şimdi anladım ki gerçekten Instagram takipçilerim oradan geldi. Burası şu anda zayıf. Burayı nasıl güçlendireceğiz arkadaşlar? Bana yardım edin. Beğendi yapın. Ama bu videoyu paylaş yapmayın. Abone olun, beğendi yapın. <coughs> Evet. Instagram'a açılanlar. Şimdi bazen öyle anne babalar oluyor ki ruh sağlıkları bozuk. Yetiştirilme tarzları bozuk. Anneden babadan bir şey alamamışlar. Örnek model alabilecekleri sağlıklı bir parça yok. Eşinin annesi de olabilir. Kendi annen de olabilir. Her şey olabilir. Ben bunları niye aldım ki? Bugün böyle. Yani diyeceğim şu. En kıymet verdiğiniz kişiler bir gün sizi tanımıyor. Yok. Tanımıyor. Çünkü sizin onun hayatınızdaki rolünüz bitti. Artık kabul edeceksiniz. Kabul edeceksiniz. Sizin takıldığınız kadar kimse oraya takılmak istemiyor. Size o kadar ihtiyacı vardı. Sizinle ilgili ihtiyacı bittiği zaman karşı taraf yol alıyor ve siz de diyorsunuz ki beni terk etti.
Bırak terk etsin. Sen de aynı şekilde oraya tutunmayı, bağımlılık geliştirmeyi bırak. İlişkilerde de böyle. Evli karı kocalara bakıyorum. Evlenmemiş, geç yaşta olan anne çocuk ilişkilerine bakıyorum. Ne oldu da gidemediniz? Niye annenizi babanızı bırakamadınız? Neden size hizmet etmeyen bir ilişkiye bağımlı kaldınız? Neden acı çektiğiniz halde oradasınız hala? Artık eskiden geçmişte şöyle bir şey vardı. Tabii ki bize öğretilenlerle. Hani bir ilişkiyi kurmak kolay değil, bir evliliği kurmak kolay değil. Çift olabilmek kolay değil. Yani varsa bir şey onu korumak adına, eee, illa sürdürebilmek adına çok uç bir şey söyleyeceğim şu anda. Belki de yargılayacaksınız ama çok ciddi, engin tecrübem var diyebilirim. İnsanların hikayelerinde gördüğüm, evliliklerinde, ilişkilerinde gördüğüm, yani Aşk Kodları kitabını yazdım, Aşkın Gizli Bahçesi'ni yazdım. Aşka en çok inananlardan, bütün hayatını aşka adamış kadınlardan birisi olarak. Size şunu söyleyebilirim. Birilerinde bir şeyler bittiyse bitmiştir. Bunu kabul edeceksiniz. Bert Hellinger'ın buradaki Kabul Etmenin Özgürlüğü kitabı kesinlikle en doğru kitap. Yani artık ben o ilişki içinde bataklıkta debelenir gibi çıkmaya çalışma çabamı bırakmalıyım. Biri geldi, dedi ki, yapamıyorum artık seninle, olmuyor. Olmuyor seninle dedi. Olmuyor. Zaten onun içinde bir şeyler bitmiş. Yani ben artık ilişki terapisi, çift terapisi aslında bu işi yapan birisi olarak iletişim sorunları yaşayıp şöyle söyleyeyim mesela. Evet, şununla çalışılabilir. Sevişmeleri devam ediyor. Fakat sosyal alanlarda veya özel diyaloglarda aa, iletişim sorunları yaşadıkları için ya da kendilerini tam ifade edemedikleri için ara sıra birbirlerine karşı Yanlış algılamalar oluyor falan filan. O, orası çalışılabilir. Ama birisi gelip size sana karşı bir şey hissetmiyorum dediğinde artık oraya hiçbir şey yapmak için ne para harcayın, ne enerji harcayın, ne zaman harcayın. Yani bundan ancak terapistler kazançlı çıkabilir. Anlatabiliyor muyum? Duygunun kalmadığı yerde kurtarır mıyım diye düşünmeyin. Çok büyük kırılmışlıklarda beni kırdı, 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 kırdı ya da ben kırdım, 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 kırdım. Şimdi gelecek birisi tuz buz olmuş kalbimin her köşesini, yani nasıl olabilir ki? Yani siz bir, bazen evinizde bir şey patlar, çatlar, dağılır. Yani üç parçaya kırılsa belki o üç parça bir araya getirilip hani Japonların da yaptığı gibi altın sıvıyla birbirlerine ekleyip daha da değerli olsun diye eskisinden daha değerli. İki üç parça kırık da bu olabilir belki. Ama tüm yaşantınız dağılmış, tuz buz olmuş. Bazı şeyler de kırıldığında diyoruz ya, tuz buz oldu diyoruz. Orada ne yapacaksın? Ne? Hangi altın sıvıyla? Ancak o cam kalıntısını alıp eriteceksin, yeni bir şey yapacaksın. Onu tamamen yok edeceksin, tekrar yakacaksın. Artık nasıl bir işlemden geçmesi gerekiyorsa. Bu sizin konuşmanız. Bende şu anda böyle bir şey yok. Ben artık yine büyük konuşacağım ama <laughs> Ununu elemiş, eleğini asmış derler atasözleri, biliyor musunuz? Yani şimdi ancak böyle oturup ahkam keserim demeyeyim de gözlemlerimden, seanslarımdan, yaşantılardan, yaşantımdan çıkarımlar yaparak sizinle bu deneyimleri bu şekilde paylaşabilirim. Kısaca, ay beni terk etti diye ona kötülük yapayım, acı çektireyim, bunu ona ödeteyim, bunu bana yapamaz diyeyim falan. Böyle bir bunlardan geçin arkadaşlar. Bu böyle değil. Bu böyle işlemiyor. Hiçbir şey, orada hiçbir şey yapamazsınız. Yani birisinin sizi istememesi durumunda istemiyordur yani. İstemiyor. Akseste bir şey vardır. Hani Olmasına da olmamasına da gönüllüyüm. Sevmesine de sevmemesine de gönüllüyüm. Yani gönüllü olmamız gerekiyor. Çünkü her şey mümkün. Her, neden birisinin beni sevmeme ihtimali niye olmasın? Yani sırf elektriği tutmuyor diye bile sevmeyebilir. Tipimi beğenmez, enerjimi beğenmez. Ondan sonra konuşma tarzımı beğenmez. Beğenmez, beğenmez, beğen-, beğenmek zorunda da değil, sevmek zorunda da değil. Ben de değilim. Yani birisi gelir buraya bana derler ki, a-, anlatıyorlar bazen birisi için bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki, ee, dur bakayım şurada. Evet. Bazen arkadaki mesajı görmem gerekiyor. Ne anlatıyorum ben ya? Bak kap-, koptum. Bazen birisi için derler ki işte böyle donanımlı, böyle eğitimli, böyle güzel, böyle akıllı, böyle sıcakkanlı, böyle... Yok, yok, yok. Yani anlatıma göre dört dörtlük biri. Ama karşılaşıyorum. Kadın ya da erkek fark etmez bu insan olarak. İç sesim bana diyor ki burada bir yanlış var. Burada oturmayan bir şey var. Burada oturmayan bir şey var. Biliyorum yani burasıyla ilgili oradan bir, ha, bir şey gelecek. Aa, bugüne kadar hayatım. Sonra diyorum ki yok ya Aynur, sen iyiliklerle uğraşan bir insansın. Şüphe koyma. Sen iyi ol, karşı taraf ne olursa olsun. Sen kendine düşeni yap. Aa, o eğer sen ona baştan kredi verdin, onu tanıma şansı, hayatına alma, alanına alma. Bir şekilde bulundu senin etrafında insan olarak, kadın ya da erkek. O nasıl olsa neyse o ortaya çıkacak. Ve ortaya çıktığında o gün ne yapılması gerekiyorsa yapacaksın. Çünkü zaten sana gelmiş, senin onunla belli ki bir karmik ilişkin var. Yani sen onunla bir şey deneyimleyeceksin. O seni acıtsa da, üzse de, kızsa da bile bile lades diyeceksin. Hani dersin ya, basiretim bağlandı. Benim böyle hayatımda birkaç kişi olmuştur. Ee, bütün yaşantım boyunca yaşadığım gençliğimden bu ana kadar, ergenliğimden bugüne kadar hep o ilk hissim doğru çıkmıştır. Yani aslında kişiyi ilk gördüğümde onunla aramda bir şey yaşanacağını ve bundan üzüleceğimi, zarar göreceğimi de görmüşümdür. Buna rağmen karşı tarafa Yani ne yaşayacaksam yaşayacağım diye alan açmışımdır. üç sene geçer, beş sene geçer, iki ay geçer, neyse o vakit geldiğinde öyle bir şey olur ki evet ya, yani ilk sezgimi dinlesem, şimdi de mesela yani şu anda bu kadar deneyim dersin ki artık bu kadar biliyorum ya, çok biliyorum ya. Bir daha böyle bir şey olursa <coughs> olması gereken bütün engellemeleri yapmam lazım, değil mi? Yok arkadaşlar, öyle olmuyor. Gerçekten basiretiniz bağlanıyor. Yani belki sürekli takip edenler bilir. Son deneyimlerden biri, yani geçen sene bu zamanlardı belki bir Zoom'da aile dizimi çalışması yaparken şöyle bir şey çıktı ağzımdan. Beni bu saatten sonra kimse üzemez. İzin vermem. Alanıma almam falan. <coughs> Aradan üç ay geçmedi. Patır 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 bir anda yedi, sekiz, on kişi beni öyle bir üzdüler ki. Şu anda öyle bir üzüntüm yok. O sırada anladım zaten. Dedim ki, fakat üzüldüğüm sırada tam değil de dedim ki ya burada bir, bir mes- açık bir mesaj var. Bunu benim yaşamış olmamın bir nedeni olmalı. Bu nedir nedir? Bu kime ait? Bu duygu kime ait falan. Kendimi tartıyorum. Yani bu kadar peş peşe, bu kadar çok insanın bir anda yüzeye çıkıp o öyle değil. Bak ben de seni üzerim, ben de seni üzerim, ben de seni üzerim demesinin bir <coughs> nedeni olmalıydı. Ve sonra gece saat dört mü üç buçuk mu ne bir saatte ben uyandım. Tatlım dedim. Unutma, hatırla. Sen bir süre önce böyle bir şey ilan ettin. Dedin ki beni artık kimse üzemez dedin. Sen söyledin bunu. Buna izin vermem dedin. Hadi. Sen yarattın bunu. Öyle. Siz net bir seçim yapmışsınız ve net olduğunuz için o kişiler açığa çıkmış. Evet. Benim bir ekibim yok arkadaşlar. Ben tek başına çalışan birisiyim. Asistanlarım var ama ekip çalışması yap, öyle bir ekibim yok. Her şey, yani ben uygulayıcıyım. Ben online seansları ya da yüz yüze bireysel seansları ben yapıyorum. Grup çalışmalarını ben yönetiyorum. Kolaylaştırıcı benim. Öyle bir ekibim yok.
Herhangi bir ekibim yok. Sadece şu olabilir kastettiğiniz. Benim çalışmalarımı sevip uzun zamandır çalışmalarıma katılan, danışanım olan ama her seferinde de ücretiyle katılan ama sık sık, yani bunu böyle bu çalışmalarda hem açılımcı olmayı hem temsilci olmayı sevip temsilci olarak geliyorsa temsilci olarak ücretini ödeyip, açılımcı olarak geliyorsa açılımcı olarak ücretini ödeyip gelen, sürekli gelen simalar var. Bazen müdavimi oluyorsunuz. Bir şeyi çok sevdiğiniz zaman hep içinde olmak istiyorsunuz. Evet. Eteğin mi açılıyor? Sevda. Arkadaşlar, sizi rahatsız eden bir görüntü verdiysem eteğim açılırken çok özür dilerim. Bir heyecandır kapladı gitti. Belki renginden öyle zannediyorsun. Bak çünkü ten rengi bir tarafı var. Yani bu benim sana bacağım gibi falan geli görünüyor olabilir mi tatlım? Hı? Çünkü eteğim de bayağı uzun arkadaşlar yani. Neyse. Boyumu <laughs> göster. Hadi günün sorularını soralım. Gidiyorum ben. İşim var. Gelecekler. Önden seans yapacağım. Onlar muhtemelen geldi. Yardımcım açtı kapıyı. Beni bekliyor. Saat on, onu on bir geçmiş. Geciktim. Günün soruları. İş içinde neleri yapmaktan ve olmaktan keyif duyuyorum? Bugün ben kimim ve ne yaratacağım? Bugün ben kimim ve ne yaratacağım? Benimle beraber sorun. Bugün ben kimim ve ne yaratacağım? İş içinde neleri yapmaktan ve olmaktan keyif duyuyorum? İş içinde neleri yapmaktan ve olmaktan keyif duyuyorum? Tüm hayatım bundan daha iyi nasıl olur? Neler bana neşe getirir? Hangi gelir akışlarını yaratabilir ve hayatıma katabilirim? Hadi sorun benimle. Hangi gelir? Evet. Ben de konudan konuya zıplayıp zıplayıp durdum. Bugün zıplama günü. YouTube'a zıpla, Instagram'a zıpla, fikirden fikire zıpla, konudan konuya zıpla. Böyle. Buna razı geleceksiniz. Bugün buyum. Bugün ben kimim diye sordunuz mu siz? Ben de bugün buyum. Ben kimim? Ben kim ve ne olabilirim? Peki. Hangi gelir akışlarını yaratabilir ve hayatıma katabilirim?
Böyle. Anlaştık mı? Paranın sürekli hayatımda olmasına ve çoğalmasına izin vermem için neler mümkün? Benimle birlikte sorun. Paranın sürekli hayatımda olmasına ve çoğalmasına izin vermem için neler mümkün? Paranın sürekli hayatımda olmasına ve çoğalmasına izin vermem için neler mümkün? Bugün ben kimim ve ne yaratacağım? Bugün ben kimim ve ne yaratacağım? İş içinde neleri yapmaktan ve olmaktan keyif duyuyorum? Bugün ben kimim ve hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Tekrar kapı çaldı. Bu üçüncü çalışı. Herkes beni aşağıda bekliyor. Aile dizimi yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Haftaya o on yedi ve on sekiz tarihlerim doldu. Bugün zaten dolu. Bunlar dolduğu için ayın yirmi beşinde yeni duyuruyorum. Dün bir hikayede paylaştım ama öylesine geçtim. Aa, yirmi beşinde bir daha İstanbul. Aradaki da zaman diliminde çünkü Antalya'ya gideceğim. Antalya'nın duyurusunu henüz yapmadım ama onu da yarın yaparım yüksek ihtimal. Aa, şey, yirmi beş kilos İstanbul çalışmasına katılmak isteyenler profil fotoğrafımın altındaki sıfır beş yüz otuz yedi yüz otuz yetmiş yedi altmış bir nolu telefona yazabilir, bilgi alabilir, kayıt yaptırabilirsiniz. Yüz yüze grup çalışması için bu böyle. Dünyanın her yerinden Zoom grup çalışmalarına katılmak için de aynı numaraya yazabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Şehir dışı duyurularımı gördüğünüz zaman o duyuruların üstünde farklı bir numara oluyor. O zaman hangi şehirde ne yapıyorsam ona katılmak istediğinizde, takip edip gördüğünüzde ona katılırsınız. Anlaşıldı mı? Sizi seviyorum. Şimdi yayını kapatmalıyım. Çok bu YouTube videosunu bence kaydetmeyelim ya da kesip biçip tekrar yükleyelim. Bye bye. Sizi seviyorum. İyi günler. Ben şimdi dizime gidiyorum. Aile dizimi yapmaya çalışacağım. Misafirlerim var. on beş kişiyiz bugün. Hadi bye.